Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir oyuna hoş geldiniz. Bu oyunun adı King and Kingdoms. Şimdi bir deneyelim. Tabii ki Türkçe'yi seçiyoruz. Kullanıcı adı yazınız. Ne yazalım? İsmimizi yazalım. Kayıt ol. Yeni sunucuya katıl. Yeni oyun. Şimdi Orta Çağ yoksa milattan önce mi? Orta Çağ yapalım değil mi? Burada 49. Buraya katılalım mı? Bilmiyorum ki. Neyse seçelim bir tane. Saksonlar değil. Wessex Krallığı yok. Franklar. Vikingler de var. Hunlar da var. Vay. Araplar. Bu ne? Roma var. Bizans İmparatorluğu. Yakın Doğu. Sasanılar. Kayılar. Vay, kayılar var. Bir bakmam lazım. Bunlara da bakalım. Ak. Hun İmparatorluğu. Göktürk Kağanlığı. Amerikan da var değil mi? Atabaskan. Afrikalı. Neyse biz şey yapalım. Kayılar. Oyunu başlat. Şimdi burası bizim obamız değil mi? Kral ve Krallıklar. King and Kingdoms. Kral ve Krallıklara hoş geldin. Kral ve Krallıklara hoş geldin. Bu senin şehrin. Bölgende bulunan diğer şehirleri ele geçirip genişlemeden önce mevcut binalarını geliştirmeye odaklanmalısın. Ordu ve savunma. Daha gelişmiş bir karargah diğer binalara ve özelliklere olanak sağlayacaktır. Sonraki adım. Bu ne? Yeni bina inşa et. Saray. Şu anki seviye için binalar yok. Yükselt. Yok yok yok. Yükselteyim mi böyle? Nasıl oluyor? Çiftlik. Bu ne? He. Şu an bir şey seçemiyorum galiba. İnşa paneli. Bu panel bina inşa paneli. Buradan istediğin binanı inşa edebilirsin. Binaları inşa etmek ve yükseltmek için kaynaklara ihtiyacın var. Kaynakları üstte bulunan menü çubuğunda bulabilirsin. Burası menü çubuğu oluyor. Kaynaklarımız bunlar. Ne ki burada? Buğday var. Bu tahta mı oluyor? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar madenler olması lazım. Bunlar da saat mi? Ne saat ya? Burada saat yazıyor. Altın mı diyecektim. 240 kişi, 240 kişi var şu an. Bir de burada elmas gibi bir şey var. Elmas değil de. Lan başka oyunlarda elmas falan olur ya.
Burada mesajlar tamam. Sonraki karargah binası. Karargah binasının yükselmesi diğer binaların kilidini açar. Karargah binasının ikinci seviye yükseltmen kışla binasını inşa etmene olanak sağlar. Diğer binaları da inşa etmenin ya da yükseltmenin yöntemi aynıdır. Kışlayı inşa etmeniz ise birbirleri istihdam etmenize olanak sağlayacaktır. Ordu istihdam paneli. Burada işte ordumuzu yapıyoruz. Bu panel ordu istihdam panelidir. Kışlan olduğunda bu paneli sağ menü çubuğunda tıklayarak açabileceksin. Bu panelde 13 ordu birimi karşınıza çıkacaktır. Her ordunun kilidinin açılması için azami bir şart vardır. Bu şartlara karşıladığın zaman kaynağın ve şehrin nüfusun yettiği kadar ordu istihdam edebilirsin. Şehir kaynaklarını ve nüfusunu üstte bulunan menü çubuğunda bulabilirsin. General paneli. Nerede oluyor? Gördüğünüz bu panel şehir general paneli. He, burada bile şehri görüyoruz. Kışlanızı inşa ettikten sonra general için azamı gereksinimleri karşılamanız gerekir. Bunlar karşıladıktan sonra artık şehriniz için bir general atayabileceksiniz. Ordu istihdam panelinden general istihdam ettikten sonra sağ menü çubuğunda general menüsü aktif hale gelir ve siz rahatlıkla bu panele girebilirsiniz. Bu panelde şehir generalinizin üzerindeki giysileri değiştirerek ana ekstra güçler ve avantajlar kazandırabilirsiniz. Bu da o demektir ki bu savunma ve ya saldırı sırasında ordunun başında olan bir general ile ordunuzun düşmana karşı etkisini değiştirebilirsiniz. Araştırma merkezi.
Araştırma paneli. Buradan şehrinizin araştırmalarını kontrol edebilir ve araştırma seviyelerini yükselterek şehrinizi büyütebilirsiniz. Araştırma yapmak ve seviyelerini yükseltmek için azami gereksinimleri karşılaman gerekir. Her araştırmanın üzerinde minimum gereksinimleri yazılmaktadır. Üzerine geldiğiniz zaman ise size vereceği avantajlara göz atabilirsiniz. Araştırma seviyelerini yükseltmek için kaynaklara ihtiyacın var. Kaynakları üstte bulunan menü çubuğundan bulabilirsiniz. Bunu biliyoruz zaten. Neyse bunları da bir okuyalım. Bundan sonra bilinçli başlayalım oyuna. Pazar paneli. Pazar paneli, buradan diğer şehirler ile ticaret yapabilir ve KK Market yolu ile sandıklar satın alarak şehrin büyümesini hızlandırabilirsiniz. Ve hızlandırabilirsin. Ticaret yapmak için ilk önce bir pazara ihtiyacın var. Bina inşa panelinde karargahını 5. seviyeye getirdiğinde pazar binasını kilidi açılır. Pazar binasını inşa ettiğin zaman ise sağ menü çubuğunda pazar paneli açabileceksin. Pazar paneli içerisinde teklif yaratabilir. Kendi yarattığın teklifleri görebilir ve aynı zamanda diğer kullanıcıların tekliflerin üzerinde satın alım işlemleri yapman mümkün. Böylelikle sana gerekli kaynaklara daha çabuk ulaşarak daha hızlı gelişebilirsin. Şehir morali. Morali. Genel moral. Genel sadakat. Moral paneli. Moral paneli. Burada şehrinin genel moralini kontrol etmen mümkün. Aynı zamanda senin şehrine moral verebilecek binalar ve araştırmalar hakkında bilgilere ve de bu panelden ulaşabilirsin. Bundan başka şehrinin sadakatini de bu panelden kontrol etmen mümkün. Yani ittifak kurduğumuzda, ittifak değil ya, ittifak. Buradan bakabiliriz. Şehir morali ordunun savaş ve savunma gücüne etki eder. Şehir morali ne kadar yüksek olursa ordunun savunma ve saldırı güçleri de o kadar yükselir. Morali ne kadar düşerse ordunun savunma ve savaş gücü de o kadar düşer. Şehir sadakati ise o şehirdeki insanların sana karşı sadakatidir. Sadakat sıfırın altına düşerse artık o şehir senin elinden çıkar.
Sadakat düşürmenin yolu ordu ile birlikte asilzade birimi göndermektir. Diğer şehirleri fethetmek için ordun ile birlikte asilzade göndermelisin. Asilzadeler şehir sadakatini düşürür ve şehir sadakati sıfırın altına düştüğünde artık o şehir senin eline geçmiş olacaktır. Orayı tam anlamadım ama onu öğreniriz inşallah. Vergi paneli. Vergi paneline ulaşmak için karargahın üzerine tıklaman yeterlidir. Burada şehirlerin vergi düzeyini ayarlaman mümkün. Vergi düzeyinin yüksek tutman sana o şehirlerinde saatlik daha fazla altın kaynağı gelmesini sağlayamayacaktır. Yalnız unutmamalısın ki daha fazla altın demek daha düşük moral demektir. Burada ne yazıyor biliyor musun? Vergi düzeyini yüksek tutman sana o şehirlerin saatlik daha fazla altın kaynağı gelmesini sağlamayacaktır. Yalnız unutmamalısın ki daha fazla altın demek daha düşük moral demektir. Vergiler ne kadar yüksek olursa şehir moralin de o kadar düşük olacaktır. Unutmaman gerekir ki oyun ilk başladığında vergi düzeyin en yüksek düzeyde olacaktır. Oyuna başlarken vergi düzenini istediğin gibi ayarlayabilirsin. Diplomasi paneli. Diplomasi paneli ile tanışın. Diplomasi paneli en önemli panellerden biridir. Burada sen sunucu üzerinde olan diğer oyuncular ile bazı diplomatik anlaşmalar yapabilirsin. Ticaret anlaşması, savaş ile ilan etme, evlilik bağı ve ödeme yapma gibi birçok diplomatik anlaşmaları bu panel ile yapman mümkün. Ticaret anlaşması yapman saatlik daha fazla kaynak üretimi yapmana olanak tanır. Savaş ilan etmeden bir şehre saldırman, saldırı gönderdiğin şehrin moralini düşürür. Evlilik bağı anlaşması yapman bir ömür anlaşma yaptığın kullanıcı ile müttefik olman anlamına gelir. Ödeme yapma yoluyla da istediğiniz kaynakları istediğiniz kullanıcıya göndermeye olanak tanır. Savaşta olduğun kullanıcılar ile ateşkes ve barış anlaşmaları da yapman mümkündür. Eğitici bitir. Şimdi ne yapıyoruz?
Bu ne? Evler. Saray. Şimdi sarayı yükseltebiliyoruz mu? 2 dakika diyor. Bunları da yükseltebilir miyiz? Bekleniyor. Sadece bir kişi, yani bir binayı aynı anda yükseltebiliriz değil mi? O zaman bunları sıra limit hatası. Burası bekleniyor. İyi. Envantere bakalım o zaman. Sandıklarımız yok. Başarılar tabii ki yok. Genel bakış. Ayarlar. Müziği kapatalım çünkü şeyimi bilmiyorum. YouTube'da yükleyeceğim ya bu. Sonra engellenmesin. Bu da oluyor. Mesajlarımız. Mesaj yaz. Yok. Raporlar. Moral. Şehir sadakati %100 mü? Şimdiki moral 95. Pazar. Birinci seviye pazar gerekli. Tamam. General yok. Birinci seviye barak gerekir. He. Ayarlayalım o zaman. Ama bu tarafta ne var ya? Niye o tarafa gidemiyoruz? Ha, gidebiliyormuşuz. Tamam, buraya gidiyoruz da. He, bak orada çiftlik var. Vay be. Bu ne? Saray bitti mi? Tamam. Depo. Yeni bina inşa edelim o zaman. Yani burası şey yapıyor. Çiftliği şey yapıyor. O yüzden burası şey oluyor, parlıyor değil mi?
Çiftliğimiz bitiyor. Şimdi odun da yapalım mı? 2 dakika odun yapalım. Burası mı yok? Bu demir madeni. İçini görüyoruz mu? Yok. Taş ocağı. Burası odun imalathanesi. O zaman o bitsin. Evler. Depoyu yükseltebiliyoruz mu? Saatte 132 tane geliyor. Kenarlar olmuyor. Casusluk. Ekonomiyle mi başlayalım? Savaş mı yoksa şöhret? Neyse orduyla başlayalım değil mi? Ama yapabiliyoruz mu? Yok. Şimdi bu araştırmayı açmak için toplama noktası seviye bir yapısı gereklidir. Casus birimin kilidini açılması için bu araştırma yapmak gerekir. Aynı zamanda bu araştırmanın her seviyesi casusluk yapma şansını arttırır. Buraya şimdilik bir şey yapamıyoruz. O zaman buraya bakalım. Odun yaptık. Taş yapalım. Bunlar zaten hepsi bir dakika biliyor musun? Bunu da harcamak istemiyorum. Taş ocağı. Şimdi ben çiftliğin üzerine gitsem bir şey oluyor mu? Yok. Bu çiftliği yükselttik ya. Veya buraya çık, odun imalathanesine basarsam bir şey olmuyor. Bu ne? Bunlar Rusça yazıyor.
Ondan sonra demir madeni yapalım. Evleri de yapalım. Depoyu da yapalım. Barak. Toplama noktası. Toplama noktasını yapmamız lazım değil mi? Ne lazım ki buraya? Bundan lazım. Bu ne ki? Taş ocağı. Taş ocağını o zaman yükseltelim. Hiçbir şey kalmamış ya. Nasıl yapacağız? Dünya haritasına bir bakalım. Binalar inşa ediliyor. Bu mu yani? Biz neredeyiz? Sinop'a. He. Ha, burası Karadeniz mi oluyor? Trapezus. <laughs> Çok komik. Eskişehir, İstanbul burası. Aynen ya. Bu taraf o zaman Yunanistan oluyor. Bu da ne böyle? O zaman ilk şehire nereye gireceğiz? Casus yok ki. Vay be, bakalım nereye kadar gidiyor? Burası Arap ülkeler. Burası Hindistan falan değil mi? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Mondu. Burası Hindistan mı ya? Burası Hindistan olması lazım değil mi? Nereye kadar gidiyor acaba? Burada bir şey yok da değil mi? Normalde bu tarafa şimdi buradan Avustralya gelmesi lazım. Yok. Resmen komple dünyayı şey yapıyoruz ya. Burası neresi? Şimdi demek ki Amerika'ya geldik. Yok ki burası Avustralya olması lazım. Evet. Öyle gözüküyor.
Vay be. Bir yandan bunlar şey olsun. Maden yok. Ne yapacağız? Maden yok. Bu okyanus şimdi bu taraftan yine şey mi geliyor? Normalde. Yok. Burayı göstermiyor. Ben zannettim şimdi eğer bu taraftan gidersek yine Amerika'dan geri dönebiliriz. Biraz yukarıdan gideyim Rusya tarafından. Burası şimdi Japonya olması lazım. Kamataka. Burası acaba Rusya mı? Bir Avrupa'ya bakalım nasıl gözüküyor. Burası Rusya olması lazım ya. Yine çöl. Neredeyiz? Viyana. Burası o zaman şey değil mi? Burası Wessex. Yani İngiltere. Tamam. Burası Avrupa o zaman. İtalya. Burası da Türkiye. Burası da bizim yerimiz. İyi, o zaman ilk nereden başlayalım ki? Bilmiyorum ki. Burası biraz büyük gözüküyor. Güzelmiş ya, hoşuma gitti. Ama şey çok az geliyor ya, maden falan. Nasıl yapacağız? Böyle yapsak? Yok. Yani yine de kaynak lazım. O zaman E biz nerede şimdi? Burası bizim yer mi? Ha, bizim saray değişmiş. Çiftlik de değişmiş biraz. Depo da değişmiş. Şu an bir şey yükseltemiyoruz. O zaman şey yapalım ya. Burada kaydı bitirelim. Güzel bir oyun, hoş bir oyun. Ama çok yavaş ya. Çok uzun sürüyor. Acaba o biz yani 10 kat hızlı yazıyordu. Oraya mı girseydik? O server'e mi girseydik? Bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitti. Ben burada kaydı bitireceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İsterseniz bu oyunu deneyin. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrardan kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.